Mesut Özil'in Fenerbahçeli olduğunu bilmeyen kalmamıştır. Özellikle Arsenal'da kadro dışı kaldıktan sonra Fenerbahçe haberleri sıklıkla gündeme geldi. Ta ki düne kadar artık Mesut Özil Fenerbahçe ile anlaşma aşamasına geldi. Hatta bazı kaynaklar anlaştığını bile söylüyor. üç buçuk yıllık olduğu söylentisi var bu anlaşmanın Mesut Özil'le. Yani önümüzdeki günlerde Mesut Özil Fenerbahçe forması giyebilir. Transfer rebuild konseptimizde biz transfer olmuş olan ya da transfer söylentisi olan oyuncuları yeni takımına koyuyoruz ve oradaki üç yıllık performansını inceliyoruz. Takıma katkısını inceliyoruz. Takımın onunla birlikte performansına bakıyoruz. İşte on numaralı formasıyla Mesut Özil'i Fenerbahçe'ye ekledik. otuz bir yaşındaki ofansif orta saha, aynı zamanda sağ kanatta oynayabilen isim, seksen beş pas özelliğine seksen iki dripling'e sahip. En önemli iki özelliği bu. Fizik gücü elli iki, yaklaşık bir yıldır futbol oynamadı bu isim. O yüzden fizik gücünün elli iki olması çok normal. Şutu altmış dokuz, hızı da altmış üç. Daha çok pasör, asistçi bir futbolcu diyebiliriz onun için. Hala yaşı da Türkiye Ligi için çok da yaşlı değil. otuz bir yaş çok ideal bir yaş. FIFA verilerine göre seksen birden seksen ikiye yükselebiliyor otuz dört hafta sonunda. Öyle bir durum da mevcut hala. Yani düşüşe geçtiğini söylemiyor FIFA. Hala artabilir diyor bizim için. Özelliklerine baktık. Şimdi kadroya da ekledim onu. on numaraya, ofansif orta sahaya koyduk. Mesut Özil'in Fenerbahçe'deki performansını yakından inceleyelim. Hadi. Birinci sezon sonundayız. Bakalım Fenerbahçe Süper Lig'de kaçıncı oldu? İkinci oldular seksen iki puanla. yetmiş üç gol atıp otuz yedide gol yemişler. Başakşehir şampiyon altı puan önünde. Başakşehir'in yediği gol çok daha azmış Fenerbahçe'den. Büyük ihtimalle de şampiyonluğun kilidi o olmuş. Galatasaray üçüncü, Trabzonspor dördüncü ligde. Beşiktaş çok gerilerde. Ersin Destanoğlu FIFA'da iyi olmayınca her ilk sene Beşiktaş aynı problemle karşılaşıyor. Türkiye Kupası'nda birinci turda beş sıfırlık Ankaragücü galibiyeti var. Son on altıda Kasımpaşa'ya elenmiş Fenerbahçe ve burada şampiyon Başakşehir olmuş. ikide iki yaptılar. Herhangi bir Avrupa Kupası'nda yoklardı ama seneye Şampiyonlar Ligi önelemesi oynayacak bir Fenerbahçe var. Gelelim Mesut Özil'e. seksen ikiye yükseldi. Artı birlik gelişimi var bu sene. Ve performansı on bir gol on dört de asistle takımın en iyilerinden biriydi. Samat da burada yok. Onun en önemli sebebi de kiralık olması. Kulübüne geri döndü sezon sonu itibariyle. İlginç bir şekilde erken dönüyor Samat da. Ama Mesut Özil'in ilk sene performansı harikulade. Gol krallığı listesinde Podolski ve Ideye zirvede. Mesut Özil on sekizinci on golle önemli bir şey burada listeye girmesi ama asist kralı Mesut Özil olmuş on üç asiste Fenerbahçe'den. Gol yenmeyen maç sayısında Uğurcan Çakır'ın üstünlüğü var Trabzonspor'dan. Aslında Altay iyi performans göstermiş Başakşehir kalecisine göre. Volkan Babacan oynamış orada. Ama ona rağmen şampiyonluk gelmedi. Mesut Özil'in iyi performansına rağmen de gelmedi.
Yeni sezon başlıyor. Takım kadrosu görüntüde muhtemelen şöyle bir değişiklik yapıyorlardır. Sağ bekte Nazım Sangare, stoperde Serdar Aziz oynatıyor. Hatta şurada da Ozan Tufan'ı oynatıyor asistan menajer. Kadro bu şekilde. Novak da burada oynuyordur. Asistan menajerin tam olarak Fenerbahçe'de oynattığı takım bu olduğunu düşünüyorum. Gidelim sezon sonuna, ikinci senede nasıl bir performans sergiliyorlar onu yakından inceleyelim. Sezon iki Süper Lig'de bakalım Fenerbahçe ne yaptı? seksen üç puanla şampiyon oldular. Başakşehir seksen iki puan toplamış. Bu sene Başakşehir'i geçmeyi başardı. altmış yedi gol atıyorlar. otuz beşte gol yediler. Geçen seneye göre Başakşehir çok fazla gol yemiş. Bu sayede de Fenerbahçe şampiyon olmayı başardı. Türkiye Kupası'nda ikinci turdan başlayan bir Fenerbahçe var. Karagümrük'ü üç bir ile geçiyorlar. Çeyrek finalde altı birlik Erzurumspor galibiyeti var. Yarı finalde dört üçte Trabzon'u geçtiler ama finalde Başakşehir dört, Fenerbahçe bir ile kupayı Başakşehir aldı. Şampiyonlar Ligi ön elemesinde elenen bir Fenerbahçe vardı. Avrupa Ligi'ne düştüler. Burada Lazio, Celtic ve Aarhus'lu grupta yedi puan topladılar. sıfır avarajla birlikte ve grupta üçüncü olarak elendiler. Gelelim Mesut Özil neler yaptı bu sene? seksen bire düşmüş tekrar. Başladığı overall'a geri düştü Mesut. kırk beş maç, sekiz gol, sekiz de asisti varmış. Takımın en iyisi Frey olmuş yalnız. Sinan Gümüş de bayağı iyi performans. Valencia'da iyi oynamış. Ferdi de harika oynamış. Onu da söylemek gerek. Ozan da artı iki yükselmiş. Mesut çok önemli bir katkı sağlamış. Kısacası takıma altı nokta yedi ortalama performansı var. Gol kralı Crivelli olmuş ligde Başakşehir'den. Mesut Özil bu listeye giremedi sekizle. Asist kralı Giuliano. Mesut on sekizinci beş asisti vardı ligde. Gol yenmeyen maç sayısında da Altay çok iyi performans sergilemiş. İkinci olmuş on yedi ile. Üçüncü sene başına geldik. Mesut Özil'in hemen gelişim planına bakalım dedim. seksene altı hafta içerisinde düşmesi bekleniyor. Daha da yavaşlayan bir hızı var. Fizik gücü elli şu an. Pas seksen altı, driblingi de seksen bir. Defansı on yediymiş. Sezon sonuna gidelim. Hem Şampiyonlar Ligi'nde Fenerbahçe neler yapabilecek hem de Mesut Özil üçüncü senesinde nasıl bir performans sergileyecek ona bakalım. Üçüncü senenin sonuna geldik. Fenerbahçe bu sene ligde ikinci oldu. Başakşehir'le yine çekiştiler. Hatta Galatasaray'da aynı puanı toplamış. Ama Fenerbahçe ikili avarajda ikinci olmuş. Başakşehir doksan üç, Fenerbahçe seksen dokuz, Galatasaray'da seksen dokuz diye lig tamamlandı. Mesut Özil geldiğinden beri şampiyonluğu kovalayan, bırakmayan bir Fenerbahçe. Tabi kazanır kazanmaz bu ayrı bir mesele ama hiçbir sene çok fazla uzağında kalmadı şampiyonluğun. Türkiye Kupası'na son on altıda başlayıp Galatasaray'a penaltılarla elenmiş Fenerbahçe. Başakşehir burada yine şampiyon.
Bu sene Şampiyonlar Ligi'nde olan bir Fenerbahçe vardı. Juventus Chelsea Lokomotifli grupta dokuz puan topladılar ve Avrupa Ligi'ne düştüler. Avrupa Ligi'nde son otuz ikide P A O K'la eşleştiler. dört iki ile bir galibiyet geldi. Son on altıda ise Arsenal'a üç sıfır kaybettiler ve zaten şampiyonu kaybetmiş oldular. Ve Mesut Özil yetmiş dokuzla üçüncü senenin sonunda düşüşü devam etmiş eksi iki ile ama kırk beş maçta sekiz gol dokuz da asistle oynamış. Süper Lig'de yediye yedi olmuş bu gol asist miktarı. yedi ortalama performansı var. Gayet iyi bir puan. Frey, Sinan Gümüş, Ferdi takımı sırtlamışlar. Mesut da asistle onlara destek olmuş. Gol kralı Younes Belhanda Galatasaray'dan. Mesut Özil bu listeye girememiş. Sinan Gümüş var on ikinci on iki golle. Süper Lig asist krallığında Visca zirvede. Mesut Özil sekizinci yedi asistle. Ve gol yenmeyen maç sayısında da Muslera, Dragowski ve Altay Bayındır diye sıralama. Transfer Rebuild konseptinin ilk bölümünde Mesut Özil'in Fenerbahçe'ye gelmesini inceledik. Geldikten sonra nasıl performans verebileceğine baktık. FIFA'da simüle ettik ve sonuç olarak gayet iyi performans ortaya koyan bir Mesut Özil gördük burada. Şampiyonluğa ulaşan Fenerbahçe oldu. Genellikle şampiyonluk yarışından hiç kopmayan bir Fenerbahçe oldu. Bakalım geldiğinde nasıl bir performans sergileyecek Fenerbahçe'ye? Katkısı ne derece olacak? Fenerbahçe'yi acaba şampiyonluğa ulaştırabilecek mi? Bitirirken de şu genel özelliklerini görüyorsunuz. Fizik gücü kırk beşe düştü. Defansı dokuz. Yani üç sene sonundaki Mesut Özil'in geni bunlar. Ama pas driblingi hiç düşmedi. Yani fizik gücü ne kadar düşerse düşsün Mesut Özil'in pası, ayağı, driblingi hep aynı seviyede kaldı. Bu da çok önemli bir olay bence. Transfer Rebuild konseptimizin ilk bölümünün de sonuna gelmiş olduk. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.